Merhaba arkadaşlar. Muğla Ortaca Varlıklı Emlak Yaşaryıldız. Sesim güzel geliyor mu? Köyceğiz Gölü sesime eşlik ediyor. Arkadaşlar bugün Muğla iline bağlı olan Köyceğiz'de bulunan Toparlar mevkiinde olacağız. Burada bin metrekarenin içerisinde toplamda üç katlı binamız komple satılıktır. Bu binamızın e, iki katı tamamıyla oturulabilir e, bir şekilde. E, diğer üçüncü katı ise nama tamam dediğimiz, yani e, dışı yapılmış içi kalmış bir şekilde. Biz bu gayrimenkulümüzün tanıtımına gideceğiz şimdi hep birlikte. Arkadaşlar bir gayrimenkul almak o kadar kolay değil. Bunu çok iyi biliyorum. Bundan dolayı bir gayrimenkulü alırken nelere dikkat etmemiz gerekir, neler yapmamız gerekir? Bunun için sizin yerinize ben bunları araştırıp buna göre yayınlarımı yapıyorum. Ki bunların içerisinde belki anlatımlarımda bir eksiklik olabilir. E, bunları da benimle paylaşırsanız e, kendinizi de ona göre düzenler, daha iyi yol alır, daha faydalı bir şekilde e, sizlere sunumlar e, yapabilirim. Şimdi hep birlikte biz Toparlar'a doğru gidelim, gayrimenkulümüzü tanıtalım. Bu arada Köyceğiz'den şöyle güzel bir görüntüyle sizleri de baş başa bırakıyorum. Gayrimenkulümüze yakın olan pazarımızda doğal köylülerin getirmiş oldukları peynir, salça, sarma yapraklarından tutun limon, portakal, bahçenizde yoksa tabii ki fasulyesine kadar, domatesine kadar her türlü ihtiyacınızı görecek olan sebzeleri ve de günlük olarak süt olsun, yumurta olsun, hepsini, peynir, tereyağını hepsini karşılayabilirsiniz.
Öf, nereye göndereceğim o tarafı?
Ha?
Nereye göndereceğim?
YouTube'a göndereceğim.
He?
YouTube'a atacağım.
He.
Olur mu?
Taşınmaz gayrimenkulümüz Muğla ili Köyceğiz ilçesi Toparlar Mahallesi'nde iki yüz altmış beş ada sekiz parselde bin dokuz metrekare tapuda iki katlı karger ev ve arsası olarak geçmektedir. Muğla-Antalya Karayolu'na iki yüz otuz metre, Sağlık Ocağı iki yüz yetmiş metre, marketler iki yüz yirmi metre, kafe, kahvehaneler yüz yetmiş metre, pazar yeri yüz elli metre, P T T acenteleri yüz metre, bankamatikler yüz yetmiş metre, ortaokul, eczane üç yüz yirmi metre, Toparlar Şelalesi dört kilometre, mesire alanları iki bin üç yüz metre, Köyceğiz Devlet Hastanesi bin metre, Köyceğiz Otogarı bin sekiz yüz metre, Sultaniye Kaplıcaları on dört bin beş yüz metre, Ekinci Koyu yirmi kilometre, Dalyan yirmi iki kilometre, Ortaca on dokuz kilometre, Sarıgerme Plajı otuz üç kilometre, Aşıkoyu otuz üç kilometre ve Dalaman Havalimanı otuz iki kilometre mesafede bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, gayrimenkulümüzün bulunduğu yere geldik. Sürgülü demir bir kapıyla birlikte içeriye giriyoruz. Binamız, evet, gördüğünüz gibi altta bir dairemiz var. Onun üstünde bir dairemiz var. Bir de e, tamam tamamlanmamış bir çatı katımız var. E, altta da bodrum katlarımız var. Şimdi hep birlikte girip buraları göreceğiz. Evet, burası arkadaşlar bin metrekare arsa alan içerisinde konumlandırılmış. Bayağı bir meyve ağaçları bulunmakla birlikte şöyle arka taraflarda devam edeyim. Çeşitli meyve ağaçlarımız var burada. Zeytininden incirine, limonun, portakal, nar. Şöyle sınırlarımız. Sınırlarımızın dört tarafı gördüğünüz gibi yarı beton, üzerine de tel ile kapatılmış. Daha önce burada e, tavuk e, besiciliği, tavuk beslemişler var olan kiracılarımız. Şimdi onları da kaldırmışlar. Zeytin ağaçlarımız. Evet, böyle sulama. E, hortumlarımız tamamıyla döşeli. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar.
Dışarıda e, bahçe işlerinde uğraştığımızda e, ihtiyacımızı görmek için bir V C'miz var. Dışarıya yapılmış bir V C. Merhaba, merhaba. Sen de şirin şeysin öyle. Çok şirinsin. Evet, devam ediyorum. Ve burada da burada da arkadaşlarımız e, kaynak suyu, yeraltı kaynak suyumuz var. Buradan e, makineyle dışarıya çekiliyor. Bahçe sulamalarında kullanacağımız artezyenimiz var. Evet. Zeytin ağaçlarımız. Maşallah. Evet, dışarıdan baktığımızda da arkadaşlar diğer bu tarafta e, kömürlük yapılabilecek alanlarımız mevcut. Devam edelim. Evet, bunlar mandalinalar. Maşallah çok güzel tutmuşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burası bin metrekarenin içerisine konumlandırmış. Tapuya da iki katlı ev ve arsası olarak geçmekte. Yukarıda çatı katımız var. Şimdi birazdan hep beraber göreceğiz onu. O da e, imar affından faydalanmış ve kapı numarası alınmış. Elektrik ve suları alınmış. Kapı numaraları ile birlikte hep beraber e, gözüküyor. Arkadaşlar içeriye girdiğimizde aşağıda iki tane depo alanımız var. Yani e, bodrum katı gerçekten e, perde betonlarla yapılmış, güçlendirilmiş bir şekilde, depreme dayanıklı bir şekilde. Burada depolar var. Burayı iş yeri olarak kullanabilirsiniz. Ee, şöyle iş yeri olarak üretim amaçlı. Hani ben ne yaparım? Örnek veriyorum size. Mantar besiciliği yaparım. Ona çok müsait bir yer. Bunun gibi isterseniz değerlendirin, kiraya da verebilirsiniz. Ya da eşyalarınızı koyur, hobi bahçesi olarak yap-, işte hobi atölye tarzı da yapabilirsiniz. Böyle geliyorum. Evet arkadaşlar, zemindeki birinci kata giriyoruz. Kapıya e, geldiğimizde bir çelik kapımız var. Çelik kapı bizi karşılıyor. Evet, içeriye girdiğimizde çok büyük bir alanımız var burada. E, bütün boş alanlar değerlendirilmiş arkadaşlar. Bakın, kullanım alanı olaraktan yapılmış. Şuraya ayakkabılık, portmanto şeklinde konumlandırılabilecek e, alanımız da mevcut. Ee, önce nereden başlayalım? Ee, sağdan başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde evet, burada e, peteklerin altyapıları hazırlanmış, hatta gömme olarak yer kaplamasın diye gömme olarak yerleri dizayn edilmiş. Bununla birlikte yarın öbür gün burada şu anda e, doğalgaz yok. Doğalgaz olduğunda e, peteklerimizi koyar, kombimizi koyar, çalıştırırız. Arkadaşlar Burası çok güzel, geniş mutfağımız. Masamızı buraya koyabiliriz. Yemek masasını oraya koyabiliriz. Çok güzel bir ada yapılmış. Tamamıyla mermer, granit mermer döşenilmiş. Yine aynı şekilde kullanım amaçlı olarak da dolaplarımız burada mevcut. Buzdolabı yerimiz. Ve buradan ve buradan nereye gidiyoruz? Buradan çok güzel büyük bir verandamız var. Evet arkadaşlar, verandamız çok çok büyük. Verandamızda mandalinalarımızı rahatlıkla dalında koparabiliyoruz. Bu verandamızda aynı zamanda e, oturma grubu salonumuzda da e, geçiş alanımız var. Buradan evet buradan basamaklarla direkt bahçeye de geçebiliyoruz. Bahçeden giriş yapabiliyoruz. Aynı zamanda lavabomuz bulunmakta. İsterseniz burada e, şey bulaşık makinesi e, bağlantısı var. Onu da kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyorum. Hemen e, mutfağımızın karşısında biraz önce bahsettiğim salonumuz var. Salonumuzdan da tekrar verandaya, büyük olan alanımıza geçişimizi sağlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Büyük holümüzden hemen şuraya geldiğimizde burada ebeveyn, ebeveyn banyolu bir e, odamız var. Burada e, dolabımız var. E, ve arkadaşlar buranın diğer güzel taraflarından birisi burada e, ne yapabiliyoruz? Şöyle Dalında, dalında eriğimizi koparabiliyoruz. Bakın maşallah diyoruz. Evet, burada da ebeveyn banyomuz var. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen ebeveyn banyolu yatak odamızın yan tarafında bir odamız daha var. Bu odamız da gördüğünüz şekilde iki taraftan da aydınlık, iki taraftan da açık ve burada da bir balkonumuz var. Ben hep balkondan güzel olan şeyleri göstereceğim size. Evet. Yine dalında eriğinizi koparabiliyorsunuz. Diğer ağaçtan da eriklerimizi buradan tedarik edebiliriz. Narlarımız olursa buradan narlarımızı da balkonumuzdan karşılayabiliyoruz. Devam ediyorum arkadaşlarım. Evet, burada bir duşakabinli banyo V C'miz var. Evet arkadaşlar, şimdi burada eski bir Alaturka tarzı olan kullandığımız alafranga. Evet, banyo V C'miz ve lavabomuz var. Arkadaşlar burada üçüncü bir odamız var. Bu üçüncü odamız da yine aynı şekilde çift taraflı pencerelerle birlikte aydınlık. Aynı zamanda buradan da balkona çıkışımız var. Arkadaşlar burada üç tane odamız var. Bunlardan birisi ebeveyn banyolu. Ee, üç tane de balkonumuz var. Bu odada bir balkonumuz var. Diğer çocuk odasında bir balkonumuz var. Bir de salonda olan büyük verandalı balkonumuz var. Ve şimdi devam ediyoruz. Yukarı ikinci kata çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci kata geldik. İkinci katta da alt kattaki gibi yine bizi bir çelik kapı karşılıyor. Evet, burada da yine portmanto yapabileceğimiz bir alan. Aşağı katın hemen hemen aynısı diyebiliriz. Buradaki farklılığımız ne olacak? Burada geldiğimizde sol taraftaki mutfağımız, arkadaşlarımız mutfağımız yine aynı şekilde dolaplarıyla birlikte adası. Yalnızca buradan balkonumuz yok. Balkona çıkamıyoruz. Alt kattan balkona çıkıyorduk ama burada e, buzdolabı koyabileceğimiz nokta. Yine dışarısını bu şekilde görüntüleyebiliriz. Çok güzel bir, bakın, kemer yapılmış burada. Kemerimiz çok güzel, çok şık gözüküyor. Evet arkadaşlar, salonumuza geldik. Arkadaşlar buranın özelliklerinden birisi de şu. Burada soba bacaları kullanılmış. İsterseniz buraya şömine tarzı, e, bu eski tarz sobalardan koyup e, geçmişteki o e, kuzine tarzı yemeklerimizi yapabiliriz. E, o günlerimizi de anımsayabiliriz. Alanımız geniş, aydınlık, ferah. Evet, burada çok güzel bir balkonumuz var. Arkadaşlar biraz ben susacağım. Kuş seslerini, cıvıltılarını dinleyebiliriz görüntüler eşliğinde.
Evet arkadaşlar, dağ manzarasını görüyoruz. Bir de düşünsenize burada yağmur yağarken oradan e, akan suyu, yani çok güzel bir görüntü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geniş bir antremiz. Hemen sola girdiğimizde gördüğünüz gibi bir ebeveyn banyolu yatak odamız var. Arkadaşlar burada dolap yapmak için ayrıyeten bir yer bırakılmış. Gömme dolap olarak e, koyduğumuzda bize bayağı büyük bir yer kalıyor. Devam ettim. Yine bu kattaki ikinci odamız aynen aşağıdaki gibi açık, ferah, aydınlık ve çok güzel bir balkon eşliğinde. Evet. Burada da eriklerimizi, kalmamış buradaki eriklerimiz ve bu tarafta eriklerimizi çok rahatlıkla toplayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, burada da alt kattaki gibi yine aynı şekilde duşakabinli banyo V C'miz. Bir V C'miz burada var. El yüz yıkamak için lavabomuz.
Yine burada da dağ manzaralı, yeşil manzaralı güzel bir odamız, üçüncü odamız. Arkadaşlar şimdi bu katımızda alt kattan aynı ölçülere sahip, aynı e, düzende. Biz şimdi e, üçüncü kata çıkalım. Arkadaşlar bu katımız dediğim gibi tamamlanmamış, dıştan yapılmış, iç kısmı kalmış. E, imar affında da müracaatı yapılmış, belgeleri alınmış, elektrik ve su bağlantıları yapılmış. Buyurun çıkalım. Şimdi bu katı ben şöyle size bir gezdireceğim. Çünkü buradaki değişiklikleri sizler kendinize göre istediğiniz şekilde konumlandırabilirsiniz. Burası tam yapılı olmadığı için, bitmediği için e, buna fırsat verilmektedir. Evet arkadaşlar, şimdi sol tarafa geldiğimde şurada banyo için bir yer bırakılmış. Yine burada bir e, salon tarzında alan bırakılmış. Evet, şöyle bir oda. Şuradan geldiğimde ikinci bir oda. Ebeveyn banyolu, içeride banyo kısmı bırakılmış. Devam ediyorum. Burada şömine yapılabilir. Evet, burada da bir odamız var. Bu odamızda da yine banyo, e, ebeveyn banyosu için bir yer bırakılmış. Diğer oda gibi. Yani burada iki tane odada ebeveyn banyosu oluşturulabilir. Devam ediyorum. E, burası salon. Salon kısmında evet gördüğümüz gibi aşağısıyla aynı büyüklükte aşağı yukarı. Balkon aynı bir balkon. Balkonda şöminenizden tutun da diğer istediğiniz şekilde konumlandırma yapabilirsiniz. Evet. Buradan baktığımızda arkadaşlar bahçe alanımızı şuradan görüyoruz zaten. Evet. Buradaki balkondan manzaramız bu şekilde. Devam edelim.
Evet, biraz önce baktığımız odamızda buradan da göreceğimiz manzaramız. Evet arkadaşlar, sunumumuzu tamamladık. Gayrimenkulümüz bu. Eğer siz de bizim gibi geniş aile özlemini çekiyorsanız size göre ideal. Ailenizle birlikte kışlık konservelerinizden tutun da günlük ihtiyaçlarınıza kadar, ekmeğinizi yapmanıza kadar bütün her şeyinizi burada yapabileceğiniz, kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği bir ortam içerisinde bunları tamamlayabileceğiniz bir gayrimenkul. Büyüklük açısından olsun, oturma konumlandırma şeklinde olsun, çevreye yakınlık olarak olsun, doğa güzellikleri olarak olsun, her yere ulaşım rahatlığı şekliyle olsun, e, tam olarak da Türk ailesine uygun, e, yaşanabilecek bir gayrimenkul. Bu gayrimenkulümüzle ilgili daha detaylı bilgiyi almak isterseniz, e, telefon numaramı bırakacağım, beni arayabilirsiniz. Arkadaşlar, gayrimenkulümüzle ilgili olaraktan buradan fiyat açıklaması yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Çünkü ben burada fiyat açıklamasını yaptığımda, bunu YouTube'a yüklediğimde daha sonra değişecek fiyatları YouTube'da değiştiremiyorum. Bundan dolayıdır ki hemen açıklama kısmına bir link koyuyorum. Bu linkle güncel fiyatları öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda telefon numaramı da bırakıyorum. Beni de arayıp hem detaylı bilgi hem de fiyat konusunda güncel fiyatları öğrenebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Linklerimi takip ediniz. Like'larınızı bekliyorum ve yorumlarınıza açığım. Sizlere sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.